Çocuklar şimdi hep beraber el yıkayacağız. Önce ne yapıyoruz? Elimizi ıslatıyoruz. Suyumuzu açalım. Değil mi? Ellerimizi ıslatınca ne yapıyoruz? Sabun alıyoruz.
Ovuşturuyoruz.
Evet, ellerimizi iyice sabunla ne yapıyorduk?
Ovuşturuyoruz.
Ovuyoruz. Parmaklarımızı yıkıyoruz. Aferin, köpük köpük oldu. Sonra da bol suyla duruluyoruz, değil mi? Harikasınız. En sonda
Kuruluyor.
kuruluyoruz ve onları çöpe atıyoruz. Harikasınız. Aferin size.
Islak kaldınız.
Biraz bir, bir daha peçete al. Şimdi Ayşe, Omay, Çınar, Fatma Zehra gelin. Şimdi sizle el yıkıyoruz. Çınar, Fatma Zehra, İpek gelin. Evet, önce ellerimizi bir ıslatıyoruz. Değil mi? Sonra sabun sıkıyoruz. Sabun sıktıktan sonra köpürtüyoruz ellerimizi. Aferin. Parmaklarımıza kadar yıkıyoruz. Sonra da duruluyoruz. Aferin. En sonda kağıt havlumuzu alıp kurulayıp ellerimizi bitiriyoruz.